Lan sen, sen gelirken ben dönüyordum lan.
Translate gibi konuştu amına koyayım.
Lan beni aşağı atıyor.
Oo!
Erkek olan sultan alır lan.
Çok geç söyledin.
Ben sultan aldım, vallahi sultan aldım. Hadi bakalım.
Çok geç söyledin.
O, o biz ikimiz sultanla kapışırız şu anda.
Evet kardeş.
Tövbe tövbe.
Hazır mısınız lan?
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum
Odanın diğer tarafından konuşuyor bize, hazır mısınız diyor terbiyesiz.
Shut the fuck up.
Buradayım lan.
<laughs>
Tuvalete gitmiş oradan bağırıyor.
Birader.
Lan.
Oradan hazır mısınız?
Delikanlılar kendini belli ediyor.
Ad- adam olan sultan alır dedik, adamlar ortaya çıktı böyle.
Birader çok geç söyledim. Ben çoktan seçmiştim
Ben
Ben ne alacağım?
Bir.
yani.
anlamam.
Sus lan yalancı.
Ya kim vurdu bana?
Bak şimdi bak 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 bak.
Hadi al rüzgarımı al. Hadi
<laughs> Berk.
Oh yeah, oh yeah.
Oğuz vurdu.
Oh yeah.
Abi şeye benzedi. Aynı Need for Speed'e benzedi bu.
Üstümden geçti. Şimdi sen şimdi sen benim üstümden geçeceksin.
Bittiniz oğlum siz, bekleyin bittiniz.
Bak bak al.
Ya al işte ya.
Oğuz niye vuruyorsun Oğuz? Bak şimdi bize
Sen kazmasın.
Kanka geçemedim, özür dilerim.
Sen kazmasın. <laughs>
<laughs> Geçemedim.
Ogi gel. Ogi kardeşiz Ogi. Vurma.
Ana ana alt üstü birazcık ön kaldıracaktın ya.
Rüzgar ver.
Al senin olsun.
Kanka çok yakındım sana. Benim arabam seninkinden daha hızlı olduğu için.
Ana pardon kanka.
Aa Muho arkamda. Muharebe kruzu.
İyi, iyi
Gel
Tamam top,
birinci
buraya.
toparladım Ogi ben.
kaldı.
Baturay çarpışıyor muyuz yoksa?
Hayır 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 hayır.
Baturay düşüyordun.
Aynen tam sınırda durdum amına koyayım.
<laughs>
Çok riskli uçuyormuşum
Baturay
Ben de düşüyordum az.
meğerse.
rüzgarını aldım. Baturay rüzgarını aldım.
O zaman üstümden geç. Vurma kıçıma.
Tamam.
Adamsın.
Sen yeter ki iste.
Hoppa! Çok güzel düştü lan.
<laughs>
Oha çok yakındı lan.
Aa şimdi sıra bende.
Sana vuracağım ama.
Oha aha Muhammed
Şimdi sıra bende. Şimdi
<laughs>
eyvallah.
sıra bende. Şimdi sıra bende. Get wrecked bitches.
Oo aha
<laughs> Çok eğlenceli.
Aa ben yavaşladım ya.
aha G G.
Aa, kime vurayım, kime vurayım, kime vurayım?
Oğlum siz neredesiniz lan?
Aa, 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 aa.
<laughs> Abi, that fake.
Abi ya bir git ya.
Çok eğlendim.
Beni de düşürdün.
Lol. <laughs>
Lufit, Lufit ay bu kadar da noob olma be.
Ogi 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 ogi.
Baturay!
Ogi sen öküzsün.
<laughs> Kanka.
Ya.
Sen, sen İstanbul magandasın amına koyayım.
Mervan alt tarafı üçüncüsün, bu kadar noob olma benimle.
Ne diyor lan?
Ay.
Lan sen, sen gelirken ben dönüyordum lan.
Oy.
Google Translate gibi konuştu amına koyayım.
Ulan beni aşağı atıyor.
Oo!
<laughs> Çok güzeldi lan.
<laughs> Oğlum durdum. Durdum.
Çok çok güzeldi.
<laughs> Oo, yüzde yüz video gidecek amına koyayım.
Yalnız yedi yüz yirmi derece döndün.
Abi böyle hep güzel bir şeyler olunca video gidiyor ya.
<laughs>
Vin Diesel <laughs> Kanka değil mi öyle be?
Kesin video gidecek abi. Yüzde yüz video gidecek ya. Vallahi gidecek bak. İçime doğdu amına koyayım. Lanet olsun ya. Gençler eğer bunu izliyorsanız şu an çok mutluyum demektir, biliyor musunuz?
<laughs>
Vallahi bak.
Biz izlemiyoruz.
Hep böyle videolarda çok güzel şeyler olunca o zaman video gidiyor.
Evet tabii onlar bilmiyorlar senin neler kaybettiğini.
Bir kere helikopterle ya lanet olsun ya. Helikopterle tak takla attım. Bu YouTube'da aratmıştım, var mı öyle bir şey diye, yoktu ya.
<laughs>
İlk ben olacaktım. Ne oldu? Program çıktı.
Oh fuck.
Aha geliyor.
Basit Luffy Luffy.
Kaşar ne yapıyor bak düşürmek için.
Wow, Luffy'ye bak ya şerefsiz.
Oğlum o kırmızı olan bitti ya.
Aynen.
Beni ilk başta o düşürdü bak.
Düştüm.
Tamam tamam.
Düştüm abi, düştüm, ben düştüm.
Luffy'yi başta bir düşürdüm, çok zevkliydi.
Muhammed üstünden uçacağım. Üstünden uçacağım.
Oğlum sen baş...
Oo, oo, hadi.
Çok eğlenceli oğlum ya.
Yeah.
<laughs> Acayip eğlenceli derken bak Magan da geliyor yine amına koyayım.
Baturay sağından geçeceğim. Oo.
<laughs> Hayvan ya.
Hayır.
Mo! Dur.
Yes, işte bu.
Dur. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, güzel.
Tamam tamam, hadi bir daha Baturay.
Daha gelemem, çok erken.
Ogi bak.
Gençler
Ogi.
Sultan olsaydı bunlar olmazdı Baturay.
bu arada saçım çok kötü, o yüzden şapka takıyorum.
Ay yetişin yetişin yetişin.
Ve bu G T A'ları arka arkaya çekiyoruz, o yüzden şapka kafama yapışmadı yani, merak
Üstten uç Baturay hadi.
Baturay, bıyıklarını niye kesmiyorsun?
etmeyin. Heh.
<laughs>
O değil de finish, önüme uçma Baturay.
Var ya sırf Mervan bana noob noob saçma saçma konuştuğu için onu geçeceğim.
Aa, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi son anda birincilik diye buna derler.
Hayır.
Kanka ne, beni mi geçeceksin?
<laughs> Oğlum çok güzeldi lan.
İnanmıyorum.
Finish olduğunu fark etmemiştim bile, adamsın.
İnanmıyorum. R P G versus Bomb.
R P G versus Bombs.
Bekleyin.
Oh yes.
Bomb.
Son
Thank you for
Bomb yeah.
harita mı?
Buyaka buyaka six one nine hey buyaka.
Thank you for your help my friend.
Oo Ogi.
What you going to go for you?
Ne? Ne oldu lan?
Ogi yine
Aa!
Urele, urele, andale.
ağzına vuruyoruz mu?
What you going to go for you?
Dale pape. Dale pape.
Urele, urele, andale.
Dale pape.
Vurun lan. Ah tamam, çok uzak. Gençler yalnız dikkatli olun bir dakika. Havada vurmanız gerekiyor. Tek şansınız bu, haberiniz olsun. Yok oraya kadar gelmedi.
Okey geliyor.
Bak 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 bak. Oy, oy, oy. Gençler havada vurmazsak olmuyor, haberiniz olsun. Bak yolları vurmak çok zor.
Evet çok uzak.
Bayağı uzak. Vur, vuran ayrı yeteneklidir. Tebrik edilmesi gerekir.
Tamam ben vuracağım Baturay.
Ben de vuracağım. <laughs> O yüzden ön hazırlık konuşmamı yaptım.
<laughs>
Yetenek, yetenekli olduğum için.
<laughs>
<laughs>
Kanıtlamak mı istiyorsun Baturay?
Yes.
Oha burada el bombası da var.
Her şey var kardeş.
Emmo, Emmos'unu almışız lan.
Abi çok uzaklar lan. Bu blur yiyor ekran yani, o derece uzaklar. Baksana. Aha.
Kamikaze yapacağım lan. Açılın lan.
Bu.
Araba
Oy helal olsun.
Oo!
Helal olsun. Şimdi sıra
Abi çıldırıyorum
A- araba
sıra bunda.
ya.
arabaya
Bak şimdi.
Get.
yükledim lan.
Bak şimdi bu bende, bu bende, bu bende, bu bende, bu bende, bu bende.
Get rekt.
Bu bende.
Yalnız havada vurulması çok kolay lan bunları.
Bu.
Az siktir.
Oha.
Az siktir.
Kanka. Gördün mü? Üçü de erkenden kaçırdı lan. Üçü de aynı
Ogi, Ogi laf,
Baturay bu sende Baturay.
yere vurdu.
lafı götüme tıktın resmen amına koyayım.
Bu.
Ayıp ya. Bu bende dedim, bombayla öldürdü beni ya.
<laughs> O dedi bak bak Baturay'a Enes'e baksana.
<laughs> Ay.
Benim o zamanlar bilgisayarlı değildi.
Benim Gmail'im Enes Batur.
Hayır sen avatar en son. <laughs>
Abi arabayla ezdi ya.
Gmail'im Enes Batur.
Lütfi, Lütfi ezerek öldür.
Arabayla ezdi ya.
Lütfi ezerek öldürdüm.
Abi.
Hadi
Yok böyle
Öyle
be ulan Baturay.
bir şey.
Baturay sana attım.
Be.
Baturay'a attım yanlışlıkla.
Beyler.
Neden bana atıyorsun oğlum?
Beyler Lütfi ezerek öldürdüm.
Sana doğru
<laughs>
Ezerek mi öldürdün?
gitti, ne yaptın?
Benim beynime şimdi dank etti amına koyayım.
Aynen abi çok saçma. Yanlışlıkla çarptı ya.
<laughs> Nasıl başardın lan?
Ezerek öldürdüm.
Vay manyak.
Abi efsane, hem de üstümde yani, altımda da değil.
Oo, dur bakayım. Yenileme yapayım. Alabiliyorsam tabii.
Hadi be.
Uy.
Abi nasıl kaçırdın o onu ya?
Aa, ben hiç bok yapmadım amına koyayım. Şimdi kaç kaç? bir bir mi? Mervan sağ olsun. Bir de Ogi sağ olsun.
Evet.
Tamam o zaman alırız hadi. Ben şimdi ciddi oynayacağım. Ellerine vereceğim. Sakin olun.
Bum.
Asiktir be, sıyırdı ya.
<gasps> Haydi oradan.
Oba.
Kimdi o?
Vallahi ben ben de sıyırdım.
Ben.
Oğuz var ya, öldürüyordum ha.
Oğlum sıyırıyor ya.
Wow.
Oo. Mo muho muharebe kılıcı.
Ez.
Bu da sahilde tura çıkmış amına koyayım.
Ez.
Vallahi. Bum. Aa.
Biraz daha ileriydi. Bak şimdi.
Aa, rampa varmış orada, adam zeki.
Şu bom. Geçmedi. <laughs> Sus.
A- anladım Baturay. <laughs>
Sus. Konuşma.
Anladım.
Sus lan.
A
Aşağı düşseydin ya onun şey, şeyle. Geliyor mu bu?
Bum.
Geliyor.
Hadi
Geliyor geliyor geliyor.
Abi aşağı düşmedi yalnız araba.
Lüfit ne yapırsın be ya?
Oh be, vuramadım.
Müzik ne yaptın harbiden ya?
<laughs>
Lan hiçbir ölmedi lan.
Bam! Allah yanıma düştü.
Wow.
Öldü.
Allah.
Ne yaptın lan?
Hasta.
Oğlum
Lüfit duruyor
Bum.
sıkmasınlar diye hareket.
orada amına koyayım.
Abi yok artık ya.
Lol.
Ya Mervan ne yapıyorsun?
Lol.
Bize de bırak ya.
Üstüne yürüdüm üstüne.
Oh ya.
Tabii.
Okan'ınkini alırım.
Oğuz hadi bize para at da ben yiyeyim. <laughs>
<laughs>
Okan'ınkini alır gelir. Lan dur. Dur kaldırma arabayı, dur tamam. Tamam.
Gelmezsen adam değilsin lan.
Yanlışlıkla Güzel kardeşim niye böyle saçma şeyler yapıyorsun?
Patlatayım mı lan?
Patlatma Allah aşkına. Ne oldu?
Bak şu an safe moddan giriyorum.
Ne oldu?
Güvenli moddan.
Helal olsun sana. Şimdi bakın bana adam bırakın, ben alacağım bu sefer.
Bak öldüremedim ben kimseyi.
Abi.
Teşekkür ederim.
Baturay'ın gittiği taraftaki adamı öldürdü.
<laughs>
<laughs>
Lüfit'i ezerek öldürdüm.
Abi bu ne kadar saçma ya.
<laughs> Lüfit'le aynı anda düşüyorum
Ben Mervan'a
Ben niye ezerek
şu anda yere.
güveniyorum.
ölüyorum ya?
Oh yeah.
Ben niye hep ezerek ölüyorum ya?
Luffy de ezilerek ölüyor. O kadar eziksin işte.
Çok komiksin.
<laughs>
I Q'un on, yaptığın esprilere bak.
Bunda bir bunda bir şey var.